Evet arkadaşlar, şimdi troll kısmına geçiyoruz. Ben şuraya koydum balkabağını, bak görüyorsun. Şuraya koydum. Şuraya bak, burada arkadaşlar bağlanma olan yeri. Şimdi burada getirip ben çağırıyorum. Evet. Gel gel gir kanka. Defne gir gel.
Nerede?
Gir. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Defne ile beraber. Gir kapıdan.
Arkadaşlarım mı?
Evet, gir kapıdan Defne. Ben atarım diyor.
Bu ne ya?
Arkama soktum. Görmediğini söyleme. Çıkmıyor ama.
Ya!
Trolledim seni.
Ya çıkar şunu!
Evet, çıkartayım mı? Yarın çıkartırım.
Şunu çıkar!
<laughs> Gel. Tamam, görevler vereceğim sana, öyle çıkartacağım, tamam mı? Ama çok kolay bir yolu var çıkartmanın, ama sana görevler vereceğim. Gel. Bunu sen de yaparsın. En kolay yaptığın şey zaten. Hardcore'da değiliz. Gel gel. Eve girme, gel dışarı çık. Gel. Yaparsın sen bunu ya. Kolay bunlar. Tamam oğlum dışarı. Gel gidelim, gel takip etme. Lan girme içeri. <laughs> Arkadaşlar devlet trollümü başarılı. Ben sana bunu yapmak için çok uğraştım ya. Girme oradan, girme gel. Takip etme. Görmüyorsun.
Görmüyorum ki.
Görmüyorsun değil mi?
Gel!
Gel gel. Telefon değişti. Gel gel gel. Nasıl troll ama? Değil mi? Bir de şimdi buradan speedrun yap. Tamam. Gel bakayım gel.
Şimdi sana ne yapmanı istiyorum biliyor musun? Sana şu yüksek şuradan şu ata bin şu atı sahiplenmeni istiyorum.
Aa, nasıl yapacağım onu?
Git evden eğer al. Git evden eğer al. Koş.
Yok.
Eğer şu şey var ya.
O zaman düzelteceksin yoksa gitmem.
O zaman düzelteceğim. Bu görevden sonra düzeltiyorum ben. Koş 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 koş. Hadi hadi koş koş koş. Alırsın sen alırsın. Koş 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 koş. Nerede olabilir acaba? Burada mı? Yoksa başka bir yerde mi? Burada değil, burada değilmiş gördün. Eğer değil burada. Nerede olabilir acaba? Nerede olabilir? Hayır. Bu şimdi. Bul onu. Al onu. Şimdi koş ata. Koş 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 koş. Hadi hadi çıkarsın çıkarsın, ben sana vuruyorum, çıkmana yardım ediyorum, tamam. Çık şuradan, çık şuradan. Hadi koş.
Akşam oldu senin.
Koş ata, koş ata, koş ata. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Görünmüyor.
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Hadi hadi ya, buraya yaparsın yaparsın. Yaparsın, bu iş çok kolay. Bu iş çok kolay. Hayır hayır, vurmayacaksın vurmayacaksın. Sadece bineceksin bineceksin bineceksin. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Boş el al bin. Boş el al bin. Boş el boş el. Seni sevecek mi? Seni bir daha. Bir daha bin. Seni sevmedi. Şimdi yine sevebilir. Bin. Atarsa bir daha bin. Atarsa bir daha bin. Attı, bir daha bin. Çabuk çabuk çabuk. Ha, boş ele almam lazım. Yoksa olmaz Defne. Tam ben ise kalp çıkarsa seni sevecek. Hadi bir. Böyle yapıyor, böyle yapacak, böyle yapacak. Binecek, binecek, binecek. Olacak, olacak, olacak. Tamam tamam, şimdi envanter tuşu neydi? Envanteri açıyorsun. Sen takıyorsun onu. Açıyorsun envanteri, onu takıyorsun. Hadi çabuk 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 yaparsın. Süre bitiyor. Süre. Süre. Tamam. İn. İn hatta. İn hatta. Tamam. İn hatta.
O zaman çıkar.
Çıkartacağım, çıkartacağım, in.
Çıkart hadi.
Tamam dur çıkartacağım ya dur. Ayarlar yapayım çıkartacağım.
Çıkar.
Tamam çıkaracağım.
Hani arkadaşlar söyle.
İnattan öyle çıkaracağım işte.
Demiyor.
İnmen lazım. Nasıl ineceksin?
Kaç.
Tamam. Çıkartıyorum.
Öyle çıkartılır mı ya?
Evet. Şimdi buraya gel eşyalarını.
Salak mısın sen?
Şimdi sen buraya gel eşyalarını al.
Salak ya.
Eşyalarını al böyle çıkartılıyordu yoksa çıkartmıyor yolu.
Ya git çıkmıyor.
Çık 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 çabuk. Şimdi öyle çıkartılıyor yoksa başka çıkartmanın yolu yok.
Salak ya. Salak ya.
Şimdi bu da ben al.
Ya o benim adım.
Al şunu. Al şunu. Tamam senin atın olsun tamam. Kulaklarını kapatma al. Al. Al şunları eşyalarını. Burada eşyalarım var. Ben alayım sana vereyim. Nasıldı şaka? <laughs> Şaka özel adam. <laughs> Atlayın lan atlayın yoksa alamaz. Atlayın lan. Almayacağım eşyanı. Tamam git al abi benim oldu.
Evet.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. <laughs> Hepinizi seviyorum. <laughs> Görüşürüz. <laughs>